Çal Bela, güzellik, tarih, üzüm, pekmez için Çal, denizli Çal. Can Gezikolikler, tarihi dokusuyla doğasının güzelliği iç içe girmiş şirin ilçemiz Çal'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şayet muhteşem bir yolculuğa hazırsanız inşallah bizleri macera ve güzellik dolu Çal gezimizde dört gözle bekleyen camisi yok, minaresi var. Kayıpazarı Camii, Kırık Minare, güzelliğin nirvanası Sakızcılar, Asmaaltı Şelalesi, namı diğer Ağlayan Kaya Şelalesi, tarihin derin güzelliği Çakırlar Köyü Mağarası, tiyatro dünyada ilk kez sahnede Dionysopolis Antik Kenti, taş üstünde taş kalmasa da bir zamanlar kutsal mabetti Apollon Larbenos Tapınağı, Roma döneminden kalan zarif bir eser Hançalar Köprüsü, keşfedilmeyi bekleyen eşsiz bir cennet Çal Kısık Kanyonu, yorgun ama halen ayakta Bayırlan Köprüsü, enfes Çal lezzetlerinden karanın en güzeli Çal Karası üzümü, bir denizle efsanesi Çiğ Dolma, kış akşamlarının vazgeçilmezi Arabaşı'yı hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Denizli'nin dağ eteğindeki Şirin ilçesi Çal. İlk çağlarda Mosina olarak adlandırılan Çal, bölgenin Türk hakimiyetine girmesinden sonra bir süre Demirciköy ismini almıştır. Bu ismin o dönemlerde yörede demirciliğin yaygın bir zanaat dalı olmasından dolayı verildiği tahmin edilmektedir. Daha sonra ise 19. asrın ortalarına doğru Çal adı kullanılmaya başlanmıştır. Çal adının nereden geldiği hakkında farklı rivayetler bulunmakla birlikte yörenin coğrafi konumu nedeniyle bu ismi almış olabileceği düşünülmektedir. Nitekim Çal sözcüğü Çağatay Türkçesinde yüksek yer anlamındadır. Çal, Çökelez Dağı'nın doğu eteklerine kurulmuş küçük bir ilçemizdir. Çal'ın kadim tarihi. Çal bölgesi Anadolu Selçuklu Devleti zamanında Türklerin hakimiyeti altına girmiştir. Türkiye Selçuklu Devleti'nin bir boyu olan ve aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin kurucuları olarak kabul edilen Kayı boyundan bölgeye hicret eden Türkmenler Çal'a oldukça yakın olan Çardak ilçesi üzerinden geçerek günümüzde Boğaziçi olarak isimlendirilen bölgeye konumlanırlar. Bölge Osmanlı hükümdarı 2. Murat zamanında Osmanlı Devleti'nin egemenliği altına girmiştir. Yöre o dönemde Osmanlı Devleti'nin bir kazası olarak geçmektedir. Yörede Kurtuluş Savaşı'na kadar herhangi bir işgal eylemi vuku bulmamıştır.
Camisi yok, minaresi var. Kayıpazarı Camii, Kırık Minare. Kırık Minare Bekilli Karayolu üzerinde 7. kilometrede bulunmaktadır. 1997 senesinde sit kararı alınarak minare korumaya alınmıştır. Minarenin tam ortasındaki bileziğin konumlandığı alanda genişlemesine çatlak oluşması nedeniyle minare aksanından kaymıştır. Bu nedenle 2005 senesinde Denizli Valiliği tarafından yeniden inşa edilmiştir. Çal gezinizde Kırık Minareyi mutlaka görmelisiniz can gezikolikler. Güzelliğin nirvanası Sakızcılar Asmaaltı, namı diğer Ağlayan Kaya Şelalesi. Şelale Sakızcılar Köyü civarındadır. Çal şehir merkezine yaklaşık 20 kilometre mesafede bulunan şelale gerçekten görülmeye değer. Can gezikolikler. Sakızcılar Asmaaltı Şelalesi, bir diğer ismiyle Ağlayan Kaya Şelalesi, suların kayaların üzerinden adeta yağ gibi kayarak akması sebebiyle adeta görsel bir şölen sunmaktadır Yüce Allah'ın izniyle. Şelale yaklaşık 30 metreden akmakta, doğa ve fotoğraf tutkunları için birbirinden güzel estantaneleri bünyesinde saklamaktadır. Bu muhteşem güzelliği görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Tarihin derin güzelliği Çakırlar Köyü Mağarası. Çakırlar Köyü Bodrum olarak isimlendirilen bölgede bulunmaktadır. Mağara bölgesi birinci derece doğal sit alanıdır. Mağara birbirine paralel iki adet galeriden oluşmakta olup yaprak düzeninde sarkıt dikitler mevcuttur. Şayet mağara sevenler grubundaysanız can gezikolikler, bu mağarayı mutlaka görmeli, seyir defterinize eklemelisiniz inşallah. Tiyatro dünyada ilk kez sahnede. Dionysopolis Antik Kent. Antik Kent, Çal ilçe merkezine yaklaşık 10 kilometre mesafede bulunmaktadır. Konum olarak ise Ortaköy beldesi civarında yer almaktadır. Tarihte Suriye Krallığı olarak bilinen Seleukoslar zamanında kurulmuş olan şehir sonrasında Bergama Krallığı'nın hakimiyetine geçmiştir. Tarih sahnesinde tiyatro oyunu ilk kez burada görücüye çıkmıştır. Bu sebeple antik kent dünya arkeoloji tarihi açısından büyük önem arz etmektedir. Dionysopolis antik kenti özellikle tarih ve arkeoloji meraklılarının mutlaka ziyaret etmesi gereken efsunlu bir yerdir can gezikolikler. Taş üstünde taş kalmasa da bir zamanlar kutsal mabetti. Apollon Larbenos Tapınağı. Tapınak Çal ilçemize bağlı Bahadınlar Köyü'ne yeni yapılanmayla Bahadınlar Mahallesi'ne 6 kilometre mesafede yer almaktadır.
Çal ilçe merkezine uzaklık ise yaklaşık 22 kilometredir. Tapınak bölgesi Menderes Ovası'na egemen bir konumdadır. Yerleşim ise Asartepe olarak adlandırılan oldukça minik bir tepe üstündedir. Tapınak sözde bir Anadolu tanrısı olarak kabul edilen Apollon Larbenos'a adanmıştır. Tapınağın erken dönemlerinde tahminen sözde tanrıça Kibele'ye adanan bir kült merkezinin üst kısmına yapıldığı söylenebilir. Yapım tarihi olarak ise milattan sonra 2. asırda İmparator Hadrianus döneminde, yani milattan sonra 117 ila 138 veya bu dönemin hemen ardından yapılmış olabileceği düşünülmektedir. Başlı başına bir yayın konusu olacak tapınağı mutlaka görmelisiniz can gezikolikler. Öyle ki bölgede buram buram tarih kokan havası ve atmosferiyle kendinizi adeta zaman yolculuğu içerisinde hissedeceksiniz. Roma döneminden kalan zarif bir eser Hançalar Köprüsü. Hançalar kasabası civarında bulunmaktadır. Köprü Büyük Menderes Nehri üstündedir. Köprünün hangi tarihte inşa edildiği tam olarak bilinmemektedir. Fakat 1886-1934 senelerinde köprü tamir görmüştür. Roma döneminin klasik mimari özelliklerini yansıtan köprüyü mutlaka görmelisiniz can gezikolikler. Keşfedilmeyi bekleyen eşsiz bir cennet, Çal, Kısık Kanyonu. Kanyon henüz çok fazla insanın bilmediği saklı bir cennettir. Öyle ki derin ve biraz da ürkütücü güzelliğiyle Çal ilçemizde adeta bir vaha gibidir. Çal ilçe merkezine yaklaşık 7 kilometre mesafede olan bu eşsiz destinasyonu mutlaka gezi listenize dahil etmelisiniz. Büyüleneceksiniz, şimdiden söylemiş olayım. Yorgun ama halen ayakta Bayırlan Köprüsü. Köprü bölgede Antik Roma zamanından kalma bir adet kemeri bulunan günümüze ulaşabilmiş tek köprüdür. Tarihi yapı geçmişte jeopolitik ve stratejik konumu nedeniyle büyük bir öneme sahipti. Benim gibi tarihi yapıları, köprüleri seviyorsanız burası sizler için biçilmiş kaftan, benden söylemesi. Çal'ın enfes lezzetleri, bir Denizli efsanesi çiğ dolma. Denizli mutfağından klasik ama çok leziz bir yemek olan çiğ dolmaya aslında pek de yabancı değilsiniz. Kendisi klasik biber dolmasına benzetilse de aslında farklılıkları bulunuyor. Kuru patlıcan ile yapılması, harcına bulgur eklenmesi ve yağda kızartılmasıyla diğer dolmalardan ayrılmaktadır. Yapımı oldukça basit ve doyurucu olan çiğ dolmayı hele bir de yoğurtla servis ederseniz adeta tadından yenmez hale gelecektir. Şimdiden afiyet olsun.
Kış akşamlarının vazgeçilmezi arabaşı. Eskiden kış mevsiminde özellikle av hayvanlarının etiyle pişirilen çorba, bugün ise tavuk, tavşan, kaz ve hindi etiyle yapılıyor. Bir araya gelme, dostlukların pekiştirilmesi ve muhabbet etme vesilesi olan arabaşı, geçmişi geleceğe taşıyan önemli gelenekler arasında yer alıyor. Arabaşı çorbası kavrulmuş un, acı biber, tavuk, kaz, tavşan, hindi gibi kanatlı hayvan etleriyle pişiriliyor. Arabaşının hamuru ise un, su ve tuzla hazırlanıyor. Şimdiden afiyet, bal, şeker olsun can gezikolikler. Karanın en güzeli Çalkarası üzümü. Denizli Çalkarası üzümü morumsu siyah renkli, taneleri orta büyüklükte ve dolgun, elipsoidal şekilli, etli ve suludur. Üzüm çoğunlukla Ağustos ayı sonlarında olgunlaşmaktadır. Salkımı sık ve kanatlıdır. Kabuğu orta kalınlıktadır. 1-2 adet çekirdeği bulunur. Denizli Çalkarası üzümü toplam asidi düşük ve duygusal açıdan dengeli olduğundan şarap üretiminde ve ayrıca kurutmalık üzüm olarak da kullanılmaktadır. Çal yöremiz günümüzde ülkemizin en önemli üzüm ve şaraplık üzüm üretim merkezlerinden biridir. Çal ilçemize ulaşım. Çal ilçemizin bağlı olduğu Denizli il merkezine uzaklığı yaklaşık 70 kilometre olup ortalama ulaşım süresi 1 saattir. İlçemizin başkent Ankara'ya uzaklığı ise yaklaşık 450 kilometre olup ulaşım süresi ortalama 5 saattir. Çal ilçemizin İstanbul'a uzaklığı yaklaşık 600 kilometre olup ortalama ulaşım süresi 7 saattir. İlçemizin İzmir'e uzaklığı yaklaşık 260 kilometre olup ortalama ulaşım süresi ise 3,5 saattir. Ayrıca Çal ilçemiz Denizli ilimizde bulunan tek havalimanı Çardak Havalimanı'na yaklaşık 60 kilometre uzaklıktadır. Ortalama seyahat süresi ise 1 saattir. Çal ilçemize en yakın tren istasyonu 55 kilometre uzaklıkta Çardak tren istasyonudur. Denizli'nin incisi Çal'a yelken açın. Gezilmeye ve görülmeye değer muhteşem doğasıyla ve geçmişten bugüne uzanan köklü tarihi dokusuyla Denizli'nin incisi Çal, siz değerli can gezikolikleri bekliyor. Öyleyse yanınıza sağlığı ve huzuru alın. Denizli'nin incisi Çal'a yelken açın. Hep seyahatte elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.